Yıllar önce Vermont ormanlarının derinliklerinde kimsenin pek yaklaşmak istemediği eski bir kulübe vardı. Efsaneye göre bu kulübenin kapısı hep kırmızıydı ve her sene aynı gün otuz bir Ekim'de içinden bir çığlık sesi gelirdi. Fakat o bölgede yaşayanlar bunun sadece eski kasaba söylentisi olduğuna inanırdı. Ama genç fotoğrafçı Lena böyle efsanelerin tam da peşine düşenlerdendi. Harabeleri, terk edilmiş yapıları ve unutulmuş hikayeleri belgeleyen bir YouTube kanalı vardı. O sonbaharda Kırmızı Kapılı Kulübe hakkında bir video çekmeye karar verdi. Bir G P S cihazına kulübenin koordinatlarını girip tek başına ormana doğru yola çıktı. Ormanın derinliklerine indikçe sinyal zayıflamaya başladı. Telefonu tamamen çekmiyordu ama kameraları çalışıyordu. Akşamüstü ormanın içinde sonunda kırmızı kapıyı gördü. Kulübe gerçekti ama yılların yıprattığı halde kapısı hala taptazeydi, sanki yeni boyanmış gibi. Lena kapıyı araladı. İçeride eski mobilyalar, bir soba ve duvarda asılı, yüzü karalanmış bir aile fotoğrafı vardı. O sırada kameralar kendi kendine açılıp kapanmaya başladı. Bir ses kaydına döndüğünde kulübeye girdiği an arka planda fısıltılar vardı. Buraya girme. Lena panikledi. Dışarı çıkmak istedi ama kapı kapanmıştı. Ne kadar zorladıysa da açılmadı. Camdan çıkmaya çalışırken aynada kendi yansımasını gördü. Ama yansıması hareket etmiyordu. Sanki onu izliyordu. Sonra yansıma aniden başını eğdi ve fısıldadı. Sen de artık buranın bir parçasısın. Lena çığlık attı. Kapı birden açıldı, kendini dışarı attı. Arkasına döndüğünde kulübe yoktu. Kırmızı kapıda sadece yoğun sis ve yapraklar. Lena hemen oradan kaçtı ve telefonu sinyal çektiğinde hemen arkadaşını aradı ve oradan koşarak uzaklaştı. Lena bir daha o ormana asla gitmedi.